Ya ya. Abin nerede oğlum? Gelmedi mi Sancar?
Abim... Abimin biraz işleri var ana. Ama takip ediyor. Aklı burada.
Onun aklının nerede olduğu belli. O kadın iyice zapt etmiş onu. Gözünü nasıl boyadıysa anasını bile görmez oldu gari.
Efe gelin. Bak bu gece. Bu gece çok uysaldır benim çocuğum. Bu kimseyi üzmez. Üstünden kimseyi atmaz. Gecem. Bak bu da mavimiz. Sancar Efe'nin gelini. Ya Efe gelin.
Merhaba.
Sen tutun beni. Ben sana göstereceğim. Gel göstereyim ben sana.
Ne yapıyoruz?
E, ayağını buraya atacaksın. Heh, eh. Tut orasından.
Buradan.
Heh, hadi biz.
Aa, kavruk, kavruk.
Heh.
Kavruk.
He, ne oldu? Ne, ne oldu?
Kavruk. Kavruk çok yüksek. Ben bu kadar yükseğe çıkamam.
Ben, ben bilemedim ki nasıl etsek mi abi? Bu da at. Bunun kısası olmaz ki.
Haklısın. Tamam. Tamam yapacağım. Yapacağım.
Efem için.
Sancar için.
Gel bakalım.
Bir dakika. Ah.
Haydi.
Kavruk.
Heh.
Yaptım.
<laughs> Yaptın tabii ya.
Yaptım.
Tut bakayım böyle bunu. Tut bakayım. Ay. Sen nelere kadirsin aşık, sen nelere kadirsin. Gel.
<laughs> Kavruk, kavruk düşüyorum.
<laughs> Yok yok. Sen tutun, sıkı tutun.
İnanamıyorum. Adamcağızı ne hale getirmiş. Bu adamın tek suçu Mavi'nin eski eşi olmak.
Dur bakalım canım. Daha ne olup ne bittiğini bilmiyoruz.
Sana inanamıyorum. Sancar'ın gerçek yüzünü görmek için daha ne yapması gerekiyor?
Seni anlıyorum ama ben de Sancar'ı çocukluğumuzdan beri tanıyorum. O durup dururken böyle bir şey yapacak bir insan değil ki.
Ama bir insanı bıçaklamış. Bunun nasıl haklı bir gerekçesi olabilir? Bu barbarlığı anlayışla karşılamamı beklemiyorsun herhalde benden.
Elbette beklemiyorum. Ama Sancar'ı dinlemeden, ne olup ne bittiğini anlamadan da peşin hüküm vermek bana doğru gelmiyor.
Müge lütfen aç gözlerini. Sancar'ın kendini savunacak en ufak bir şey bile olsaydı firar etmezdi. Kaçmış olması bile onun ne kadar büyük bir suçlu olduğunu göstermeye yeter. Zavallı dostum. Dostum. Dayan biraz. Dayan dostum. Dayan. Kurtulacaksın. Kurtulacak. Doktor hanıma bir sorsak acaba durumunda bir gelişme var mı? Lütfen. Bu gece gel işini bitir.
Anlamadım efendim.
Anlamayacak ne var? Sedat ölürse cinayet Sancar'ın üstüne kalır. Sedat'ın zaafı Mavi. Uyanınca ne yapacağını, ne söyleyeceğini bilemeyiz. Mavi onu Sancar lehine ifade vermeye pekala ikna edebilir. Biz kendi işimizi kendimiz görelim.
Anladım efendim.
Dikkat et. Kimseye görünme.
Merak etmeyin efendim.
Gel. Ne dedi doktor? Sedat Bey dostumuz kurtulacak.
Savcı tutuklamaya sevk etti.
Nasıl? E hani adam şikayetini geri çekti de?
Yani karşı tarafın avukatı bunu düşünmüş olacak ki eldeki delillere dayanarak Halise Hanım'a karşı kamu davası açılacak.
E ne edeceğiz şimdi Faruk?
Yani itiraz edeceğiz hemen tabii ama yargı süresince yüksek ihtimalle tutuklu kalacaksınız Halise Hanım.
Ya ya. Sancar nerede? Abin nerede? Anası mapus damlağını götürülürken benim oğlum nerede?
Ana dedim ya mühim işleri var.